Arkadaşlar biliyorum halkımıza direkt olarak hitap etmeyen bir ürünün reklamını yapıyoruz. Bundan böyle reklam dünyasına her türlü ürün girecektir. Yani her şeyin reklamını yapacağız. Ah ah zamanında bunun farkına varsaydık devrimin ve sosyalizmin müthiş reklamını yapardık.
Buyurun Önder Bey, sabaha kadar uyumadan çalıştım ve hazırladım efendim.
Aa, teşekkür ederim Mazhar evladım.
Efendim ben de bütün gece uyumadığım gibi sabaha kadar karlı kayın ormanını dinleyerek çalıştım efendim.
Sana da bravo Müfit. Ee, bunların her ikisini de Barbaros Bey'e göstereceğim. Tabii hangisini beğenirse.
Hayırlısı efendim, hayırlısı, hayırlısı.
Kısmette neyse o, o.
Ajansımız için efendim... E...
Barbaros Bey için çok zengin diyorlar. Adam o kadar zenginmiş ki kartvizitinde tam on beş tane cep telefonu numarası varmış.
Ona zengin denmez canım, görgüsüz denir.
Saçını aynı anda sekiz berber tıraş ediyormuş.
Kendine güneş gözlüğü gibi siyah güneş lensi bile yaptırmış. Dünyanın ilk ve tek güneş lensli adamıymış ya.
Yuh ayı, panjuru lens yaptırsaymış bari. Ayıcuk.
Önder Bey'le görüşecektim.
Tabii efendim, kim diyelim?
Tabaros Holding'in sahibi Barbaros Tabaros.
Önder Bey, Taratos Holding'in sahibi Bandaros Taramoz Bey geldiler.
Bir dahaki sefere adımı doğru söylerseniz sevinirim.
Özür dilerim.
Ah, hoş geldiniz Barbaros Beyciğim. Hoş geldiniz.
Çalışanlarınıza şirket ünvanımı ve adımı doğru öğretirseniz sevinirim Önder Bey.
O beyefendi hiç merak etmeyin. Ben onlara hadlerini bildiririm. Ee, buyurun odama gidelim Barbaros Bey.
Barbaros Önder Bey.
Affedersiniz, haklısınız Barbaros Bey. Buyurun efendim.
Hmm. Mazhar sanıyorum eskisi kadar beni sevmiyor gözüm abla.
Ah, boş ver Ruhsar'cığım, aldırma. Erkek milleti hep böyledir. Erkek milletin sevgisi açıkta kalmış kola gibidir. Gitgide asidi kendi kendine azalır.
Ölmem ona pek yaramadı galiba. Acaba gözü fani kadınlarda mıdır? Ne diyorsun gözüm abla?
Yok şimdi dur orada bak. Senin kocan iyi bir insan. Benim Saadettin gibi manyak değil. Ayol hayat manyağı oldu adam. Bir türlü ölmek bilmiyor. Ayrıca benim mezarımın yanına yaptırdığı kendisi için o özel mezara erkek arkadaşını gömdürdü. Ah ah hey gidi günler hey. Eskiden olsaydı beni erkek sinekten bile kıskanırdı. Domuz ne olacak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El